Dokuz kez değişmiş. Ben geçen programda okumuştum size ya.
Ya bir dahaki sene bir daha değişir, merak etmeyin.
Ne demek o?
Değişir yani.
E tamam işte onun üzerinden konuşalım diyorum ben.
Değişir, değişir, hiç korkmanıza gerek yok. İstediğiniz gibi olur. Yani kim ne istiyorsa olur.
on beş yani bir türlü çözülmemiş, çözülmemiş. on beş yılda dokuz kez değişen bir sistem.
Gene değişir yani. Bunu mutlak diye düşünme. Bak şimdi bu, bu rakamlara hiç gelirken bakmadım.
Niye?
Dün şöyle resim altında gördüm işte iki bin yirmi ikide şu, yani değişecek çünkü. <laughs> Niye kafamı yorayım?
O zaman ha.
Niye kafamı yorayım ya? Ben niye ben, ben o kadar benim çok derdim var benim ha.
<laughs> Herkes yok ya, herkesin derdi vardır.
Az zannediyor insanlar. Gerçekten benim kafamın içinde çok sıkıntı var.
E televizyon açtığı zaman baktığı adamla yaşadığı adam, yaşayan adam aynı değil zaten Cem abi ya.
Çok derdim var yani. Tamam diyorum bak. Derdim çoktur, hangisine yanayım? Buna kafa yoramazsın. Ya senenin sene kalmadan değişir. Ya ben, dört gün içinde ligi başlatma şeyi değişti.
İyi.
Açıkladılar, başlatıyoruz diye dört gün sonra değiştirdiler. Hmm. Bir dahaki sene yirmi sekiz yabancı. Derler ki yabancı yerli yok. İsteyen istediği kadar alsın parası varsa. Bunun bir, bu bir yasak değil zaten. Şimdi bak oradaki ifade şu, yasakla diyor.
Fatih Hoca öyle diyor. Yasakla sınırla diyor.
He, he, yasakla sınır aynı şey mi?
Yasakla sınırla diyor.
Aynı kelimeler mi yani?
Değil.
Yasakla sınır aynı durum mu?
Değil.
Ha. Ya bir şeye sınır çekmekle, ya onu yasaklamak.
Değil. Tamam değil. Yasak tamamen men etmek, yasaklamak.
Ha, yani, ya yasakla aynı şey mi?
Tamam aynı anlamda değil.
Ya şimdi ben söyledim, oldu yasak.
Evet, değil, değil. Tamam.
E tamam, ikisini bir arada kullanınca sen diyor ki kelimeyi, benim kullandığım kelimeyi noktalı yerlerde ister yasağı koy kullan, ister sınırlamayı koy kullan. Borç. Mesela takımların borcundan bahseden var mı?
Ha, aylardır sizle konuşuyoruz. Harcama sınırı konulsun. Ona göre...
Var mı var mı?
Hayır.
Bahseden kimse var mı? Takım borcu. Ya kardeşler istediğiniz kadar bak.
Hayır yok.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Cem Dizdar konuşuyor. Sayın sevgili yöneticiler, sayın kulüp başkanları, sayın idare heyetleri.
Hepiniz hoş geldiniz.
İstediğiniz kadar yabancı oyuncu, istediğiniz oyuncuya istediğiniz parayı verebilirsiniz. Hı. Şartımız şu. Borçlu olanlar bugünden itibaren borçlarını ödeme takvimlerini önümüze getirsinler. İlk üç aydaki ödeme ritimlerine bakalım. Eğer oyuncu alır da üç aydaki ödeme şeyini tutturamazlarsa üçlü periyotta, yani diyelim ki üçer aylık periyotlar verdik. Hani çeyreklere bölünür ya, ekonomi öyledir.
Hı hı hı. Hı. Tamam.
Birinci çeyrek, ikinci çeyrek. E, tutturamazsanız ilk iki çeyrekteki şeyinizi, hesabınızı e, on sekiz puanınızı sileceğiz. Hatta bir alt ligde bile o puanı işleteceğiz. Yani düştüm de orada sıfır da yok. Yani düştüm orada sıfır yok. on sekiz kaçta düştünüz? Eksi dokuz. Orayı da eksi dokuzla devam edin. Nereye giderseniz. Var mısınız?
Varız derler mi sizce?
E bilmiyorum varız. Bak yasak bu. Paraya yasak yok. Ne güzel değil mi? Para harcamaya yasak yok. İstediğini alıyorsun. Aldım yanıldım gönder. Aldım yanıldım gönder. Aldım olmadı ne yapayım gönder.
Ya hiçbir şey yaramayacak mı bu?
Orada atıyor bende atamıyor gönder. Orada tutuyor bende tutamıyor gönder. E ne oldu?
Yine on dört, yine on dört yabancı alacaksın, sekizi sahada olacak.
Battı. Ya ne fark eder? İsterse yani bak bizim oyunun nasıl oynanması lazım biliyor musun?
Nasıl?
Mesela uluslararası oyunumuzun. U E F A'ya, FIFA'ya başvuracağız. Ya biz on bire on bir oynayamıyoruz. on iki on birde de tedirgin oluruz. Bize on üç hakkı verin.
Peki Emanuel Mas mı?
Mustafa Akbaş mı?
Diyorum.
Emanuel Mas tabii ki.
Mustafa Akbaş'ın neyi eksik?
Mustafa Akbaş'ın ayağı yok.